Ya sokakta bir kız gördüm. Başı örtülü ama elinde sigarası, nargilesi, kendinden geçmiş, bacak bacak üstüne atmış, etrafa gülücükler saçıyor. Hani inanç, Hazreti Fatıma gibi olmaktı. Ne oldu bize böyle? Sonra bir erkek görüyorum, kulağında küpe, üstünde yırtık pırtık bir pantolon. Ona göre hayat sadece gezmek, tozmak, eğlenmekten ibaret. Camilerimiz bomboş kalmış, gençler nerede? İbadet sadece yaşlıların son görevi mi oldu? Hani inanç Hazreti Ebubekir gibi olmaktı. Ne oldu bize? Kocaman topuzlar, yanında sevgilisiyle samimi tavırlar. Sanki 40 yıllık eşi gibi davranıyor ama aralarında bir nikah yok. Batı'nın bize sunduğu sahte ödüllerle, dünya kupalarıyla avunuyoruz. Oysa inanç Hazreti Rabia gibi olmaktı. Ne oldu bize? Sokaklar, caddeler. Başörtüsü bir şıklık yarışına, bir gösteriş aracına dönüşmüş. Parklarda, bahçelerde iffet ve haya unutulmuş, bahaneler hazır, nefsime uydum. Halbuki inanç Hazreti Hatice gibi olmaktı. Ne oldu bize? Adaleti mumla arar olduk. Erkek yapınca adı hovarda oluyor, kadın yapınca ahlaksız. Bu çifte standart neden? İnanç, Hazreti Osman gibi adil olmaktı. Ne oldu bize? Birileri başını aç diyor, hemen açılıyor. Allah'ın emrinden, farzdan taviz veriliyor. Dünya için gözyaşı dökülüyor, isyan ediliyor. Oysa inanç, Hazreti Sümeyye gibi direnmekti. Ne oldu bize? İlim öğrenmek, kadın erkek herkese farzdı. Ama dinimizi öğrenmedik, bahanelerin arkasına sığındık. Kitaplarımız kütüphanelerde tozlanmaya terk edildi. Halbuki inanç, Hazreti Ali gibi ilim sahibi olmaktı. Ne oldu bize? Sokaklar, hayadan, edepten habersiz adımlarla dolup taşıyor. Ama umudumu yitirmedim. Bir gün adaletin geleceğine inanıyorum. Tıpkı Hazreti Ömer'in adaleti gibi. İnanç, Hazreti Ömer gibi olmaktı. Ne oldu bize? Kendimize bu soruyu sormanın vakti gelmedi mi? Bu düşüncelerimi paylaştığınız için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.